Ali. üç üç. Son saniyeler. Sağlık Meslek ve Ali Fuat Başgil Anadolu Lisesi müsabakasında kalecinin ayağını çizginin dışında tuttuğuna kanaat getirdi hakem. Belki de son pozisyon. Doğan abi heyecanlı. Öyle bir şahane maç ki Dünya Kupası'nda böyle bir maç izlemedim Furkan abi. İnan yani çok zevkli, çok heyecanlıydı. İzleyen var mı maçı? Çok şahaneydi maç, çok harika abi, acayipti. Uf! Evet. Erdoğan abi son saniyeler. Son yirmi saniye. Son yirmi saniye. Furkan abi beraber bitince ne oluyor?
Penaltılar, avantaj.
Kaç tane?
üç seri, uzarsa beş.
Oyna, oyna, oyna. Oyna.
Yok öyle bir.
Vurdu ya lan.
Tamam, sayılmıyor hocam.
Sayılmıyor mu? Tamam. Nasıl sayılmıyor? Bitti. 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 Evet, maç bitti. Nasıl sayılmıyor? Ele değdi mi penaltı da bu.